Binalarımızda kullandığımız malzemeler neden önemli? Bir kere biz kullandığımız malzemelerin uygulaması doğru yaptığımız zaman mesela boya yapıyoruz. Eğer biz boyayı düzgün yaparsak içeriye su almayacak. Boşluk oluşmadığı için biz bu boyayı uzun yıllar kullanacağız. Mesela beton döküyoruz, duvarlar yapıyoruz. Biz bu biriketi, duvarı, tuğlayı düzgün yaptığımız takdirde uzun yıllar gidecek. Yapmadığımız takdirde mesela orada bir boşluk oluşacak. Oluşan boşluk bizim binamızın oradan su almasını sağlayacak. Su alan yerde de boyalarımız yavaş yavaş kalkmaya başlayacak. Bu kalkan boyalar mesela bütün binamızın genelinde olsa ya boya masrafımız çıkacak bir daha. Mesela boya 10 yıl, 15 yıl gidiyorsa biz 5. yılda, 8. yılda tekrardan boyamızı yenilememiz gerekecek. Bu bize ekstradan bir masraf ve kullandığımız malzemeleri tekrar yenilediğimiz için çevremizi de bayağı bir kirletmiş olacağız. Bu yüzden kullandığımız her malzemede, seramikte eğer derzlerimizi belli periyotlarla yenilemezsek buradan yine su gidecek ve duvarlarımıza, binamıza yine rutubet yapacak, boyalarımıza yine zarar verecek. Mesela boyamızı, betonumuzu, yine seramiğimizi düzgün yapmamız gerekiyor. Mobilyalarımızı kullanımına uygun kapatıp açmamız gerekiyor. Bunlara uyduğumuz takdirde binalarımız uzun süre kullanmaya devam edeceğiz. Ama biz bunlara uymadığımız takdirde hem çevreyi kirleteceğiz hem de yüklü miktarda maddi kayıplara yol açacak bu yaptığımız yanlış uygulamalar. Bu yüzden bence işin kontrolü ve yapım aşaması oldukça önemli. Bizim ülkemizde maalesef buna %50 %50 dikkat ediliyor. Hemen yap geç mantığıyla yaptığımızda bunun gibi erkenden bakım maliyetlerine yol açabiliyor. Bizim bu bakım maliyetini uzun periyotlu yerlerde yapmamız gerekiyor ki bizim bu kısıtlı kaynağımızı daha verimli şekilde kullanalım. Bu şekilde binalarımızda kullandığımız malzemelerin uygulamalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla ilgili de zaten YouTube'da veya Google'da istemediğimiz kadar izleyip de bitiremeyeceğimiz kadar fazla içerik var. Bunlara bakarak yaptığımız düzgün uygulamalar bizi ileriye doğru daha verimli binalara doğru götürecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.